Ne çok koydum. Neyse. Dökmeyeyim inşallah.
Hayırlı cumalar. E, Cuma'nın rahmeti, bereketi, sevinci hepimizin üzerine olsun inşallah. Umarım hepiniz kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Uzun zamandır sizinle böyle karşılıklı muhabbet edememiştik. Yani böyle uzun uzun muhabbet edememiştik. O yüzden sizinle biraz konuşmak istiyorum. Biraz da böyle hayatımla alakalı bazı durumları anlatmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık beş aydır evliyim. E, ve e, bu süre zarfında bir yandan evliliğe adapte olmaya çalışıyordum. Bir yandan da taşındığım bir şehre adapte olmaya çalışıyorum. Lakin adapte olmaya çalışırken şunu fark ettim. E, eskiden yaptığım şeyleri e, şu an o kadar da yapamamaya başladığımı fark ettim ve bu durum beni son derece rahatsız etmeye başladı. Ben de bu durumu eşimle paylaştım. Zaten o da fark etmiş. Ben seninle bu durumu konuşacaktım, hani neler oluyor gibisinden. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben normalde eskiden düzenli bir şekilde Kur'an-ı Kerim okuyan bir insandım. Lakin son zamanlarda o kadar da düzenli Kur'an-ı Kerim okuyamadığımı fark ettim. Ve bu durumun beni gerçekten üzmeye başladığını hissettim. Daha sonra e, eşimle bu konuyu konuştum. Dedim sence ben ne yapabilirim? Bazen mesela insanda şöyle bir hissiyat oluyor. Eşimin bana verdiği telkinleri ben zaten biliyorum. Ama bir başkasının söylemesi insanda daha iyi his uyandırıyor bence. O yüzden eşimle bu konuyu konuşmak bana iyi geldi. O da şunları söyledi. Zeynep, ben zaten senin her konuda elinden geleni yapmaya çalıştığını görüyorum. Yani bu yüzden kendine haksızlık etme. Bu durum düzelebilir bir durum. Eğer hayatından lezzet alamadığını fark ettiysen bu ibadet eksikliğinden kaynaklıdır dedi. Tabii ki de günde bir cüz bitirmek zorunda değilsin ama birkaç sayfa Kur'an-ı Kerim okusan zaten devamı gelir. Önemli olan bir cüz bitirmek değil, önemli olan düzenli bir biçimde az da olsa Kur'an-ı Kerim okumak. Yani o düzeni tutturabilmek. O yüzden ben de birkaç gündür Kur'an-ı Kerim okumaya dikkat ediyorum. Yani günümün belli bir bölümünü Kur'an-ı Kerim okuyarak geçiriyorum. Ve böyle yaptığımdan beri gerçekten hayatımdan daha çok lezzet almaya başladığımı fark ettim. Hem böyle içimde motivasyon oluşmaya başladığını hissettim.
Hem de sabahları uyanırken daha böyle bir zinde, sanki böyle iç huzurunu yakalamış gibi hisseder ya insan. O şekilde uyandığımı fark ettim. E, ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer yaptığınız şeylerden o kadar keyif alamıyorsanız, örnek veriyorum bir temizlik yaparken ya da bir kitap okurken bile içinizde bir eksiklik oluşuyorsa bunun en baştaki sebebi ibadet eksikliğinden kaynaklıdır. Çünkü eğer bir insan Allah'la olan bağını düzeltirse hayatı daha lezzetli hale gelmeye başlıyor. Yani ben bunu fark ettim. Bu yüzden ben de size söyleyeyim. En azından günde bir iki sayfa bile Kur'an-ı Kerim okusanız bu sizde büyük değişiklikler oluşturur. Yani yok ya o kadar da değil demeyin. Bir deneyin. Gerçekten aradaki büyük farkı göreceksiniz. Umarım bu söylediklerim size ufak da olsa bir fayda sağlamıştır. Şimdi ben kendime bir kahve yapmak istiyorum. Bu arada kahve çekirdeğim bitti. Kendime o yüzden V altmışta yapacağım. Uzun zamandır V altmışta kahve içmiyordum. Aslında iyi bir bahane oldu. Ben şimdi V altmışta kahvemi yapayım. Şimdi şuradan V altmış malzemelerini alalım. Bu arada benim böyle kahvelerim var. Öğütülmüş stok kahveler. <laughs> Kahve çekirdeklerim bittiği zaman zaten V altmıştan yapıyorum. Önce kağıdı ıslıyoruz. Suyunu döküp geliyorum. Ben çok fazla kahve koymayı sevmiyorum çünkü biraz acı oluyor. O yüzden bu dengeyi tutturmak çok önemli bence. Yani kahvelerimde yumuşak içimli olmasına dikkat ediyorum. Sadece şu kadarcık. Yeter. Çünkü sadece ben içeceğim. Yavaş yavaş döküyoruz. Bu şekilde döktükten sonra bir otuz saniye falan bekleyelim. Daha sonra azar azar artık kaç bardak içeceksek o kadar dökelim. Ben genelde bir bardak falan içiyorum ya. Bir fincan diyeyim ya da. Yanına da pirinç patlağı koyacağım biraz. Ya da biraz ceviz. Bu cevizler çiğ bu arada. Ben çiğ ceviz yemeyi daha çok seviyorum ya.